Bildiğiniz üzere dün e, saat yirmi sıralarında başlayan e, bu bölgedeki orman yangını tam on beş saati geride bırakmış oldu. Bu on beş saatlik sürenin son beş saatini e, malumunuz olduğu üzere e, gerek hava araçları gerekse de yer araçları, o akşam saatlerinde başlayan yer araçlarının çalışmalarına hava araçlarıyla destek verilerek e, görüldüğü gibi büyük ölçüde yangınla olan mücadelede belirli bir noktaya gelindi. Bu süre zarfında bu sabahleyin hava araçları noktasında özellikle yirmi tane helikopterimiz, on dört tane de uçağımız aktif olarak görev aldı. Şu anda da zaten bizi izleyenler gökyüzündeki sesten geçenlerin helikopter ve uçak olduğunu da çok rahatlıkla görebilir ve duyabilir durumdalar. Bir taraftan da e, kamumuzun bütün O G M başta olmak üzere Orman Genel Müdürlüğümüzün kendi envanterindeki e, arazözdür, dozerdir, diğer iş makinalarıdır. Aynı şekilde D S İ'mizin e, makinaları ve de AFAD'ımızın vermiş olduğu destek. Bu çerçevede de yerde de çok güzel bir çalışma var ve uyumlu bir çalışma var. Bunun da belki altını çizmek gerekir. Çünkü e, geçtiğimiz yılki tecrübeden sonra e, tabii Türkiye e, işte bunları bazen yaşayarak da öğreniyor. E, ama AFAD'ımızın koordinasyonunda özellikle e, kurumlar arasında bir güzel ahenk, uyum, birlikte bir çalışma başarılı bir şekilde yürütüldü diye biz sahada Sayın Süleyman Soylu Bakanımızla birlikte sağ olsun dün e, gece beraber geldik. Geldiğimiz andan itibaren de sürekli zaten vatandaşlarımızla sahada e, birlikte olduk. İnşallah bugünkü e, beklentimiz, tabii şu anda bir miktar e, rüzgar da var. Bu rüzgarın mutlaka olumsuz etkisi olacak ama en azından rutubet ve hava sıcaklığı konusunda e, geçtiğimiz yıla göre e, daha e, pozitif durumdayız, olumlu durumdayız. Temennimiz bugün bu işin e, neticelenmesi. E, Belki biraz erken olabilir, biz biraz da ihtiyatlı hareket ederek bunu belki ifade etmeliyiz ama büyük ölçüde yangın bir kontrol altına alındı diyebiliriz. Ama bu neticede yangın ve de bu esintiyle bir yerden başka bir yere sıçraması, bunlar da mutlaka söz konusu olabilir. Belki şunu da belirtmekte yarar var. Bugün sabahleyin biz bu yangınla mücadele ederken Datça'da bir yangın çıktı malumunuz. O yangın söndürüldü. Sonra Fethiye'de bir yangın daha çıktı. O da e, belirli ölçülerde kontrol altına alındı. Onun da artık e, iyi bir noktada olduğunu söyleyebilirim. Ben e, sizin aracılığınızla da yanımızda da her daim desteğini gördüğümüz Sayın Soylu Bakanımıza gerçekten teşekkür ediyorum. AFAD'ımıza teşekkür ediyorum.
Türkiye'de buna destek olan bütün paydaşlara çok teşekkür ediyorum. Millet olarak birliğimizi, beraberliğimizi bu tür e, facialarda, sıkıntılarda, kederlerde, yani sevinçte gösterdiğimiz gibi buralarda da bir dayanışma örneği sergileyerek göstermemiz gerekiyor. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Yine sağ olsun Sayın Milletvekilimiz Yelda Hanım da, Muğla Milletvekilimiz, o da o ilk andan itibaren bizlerle beraber e, teşkilatlarımız burada. Valimiz yine aynı şekilde, emniyet teşkilatımız burada. Onlara da ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Yani sosyal medyada e, bazı hesaplardan işte uçakların geç geldiği, helikopterlerin geç geldiğine yönelik iddialar var. E, bunlarla ilgili siz neler söylemek istiyorsunuz?
Vallahi herhalde ona en güzel cevabı şu yayını yaparken gökyüzündeki uçak ve helikopter sesleri yeteri kadar veriyor diye düşünüyorum. Ee, tabii hani fermuar değil ki çekesiniz, kapatasınız insanların ağzını. Ama ben insanların isterim ki hakikati görsünler. Hakikati görmek istiyorlarsa asgariden yayınları izlesinler veya gelsinler burada birkaç saatlerini harcasınlar. Hangi şartlarda bu çalışmaların yürütüldüğünü ve ne kadar başarılı bir çalışmanın yürütüldüğünü de bunu da burada görmüş olsunlar diye bunu da belirtmek isterim.